Zaten şu anda tüm taraftarlarımızın aklına yerli altı numara dediğimiz zaman ve e, Galatasaray'da oynayabilecek potansiyel dediğimiz zaman iki veya üç tane yerli, nasıl ki yerli on numara dediğimizde herkesin aklına Hakan Çalhanoğlu geliyorsa, yerli altı dediğimizde de insanların aklına bir veya iki tane e, oyuncu gelecektir. Ha, İsim vermem şu anda doğru mu, gerekiyor mu? Veya Erdal abi ilk önce sana sorayım. E, detay vereyim. Alacağımız oyuncu orta yaşında altında, genç sayamayacağımız ama orta yaşın altında bir oyuncu. E, ve çapa özelliği olan bir oyuncu. Aynı zamanda fiziğini çok hızlı, çok iyi kullanabiliyor ve hızlı da. Hantal bir oyuncu değil. Bakın bu altı numara için hantal olmamak çok zordur aslında. Orada fizik kaliteniz üst seviyede olduğu için e, aynı zamanda fiziği olup hızlı olan oyuncu sayısı çok azdır.
Herkese merhaba. Haber bin dokuz yüz beş kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Galatasaray'da altı numara arayışları devam ediyor. Hemen videomuzun başında gördüğünüz gibi günler öncesinde sevgili Burak'la beraber ve Muzaffer'le beraber Galatasaray'ımızın altı numarada yerli takviyesi yapmak istediğini dile getirmiştik. Bu isim ise Alanyaspor'dan Berkan Kutlu. Ama biz o ismi o gün vermek istemedik. Çünkü isim verdiğimiz zaman biliyorsunuz başka takımlar da araya girip fiyat artırıyor. Örneğin Beşiktaş, Fenerbahçe araya girip fiyat artırdıkları için bizler de bu ismi saklı tutmayı tercih etmiştik o gün. Hemen yayınımızın başında gördünüz. Ama maalesef bazı gazeteciler, bazı insanlar sırf ilk haber yaptım diye maalesef paylaşıyorlar bu isimleri ve fiyatlar da artıyor maalesef ki. Berkan Kutlu Galatasaray'ımızın radarında olan bir altı numara. Galatasaray bu sezon yerli rotasyonunu arttırmak istiyor. Bu noktada şu anda o bölgede Taylan Antalyalı var. Bir de yeri geldi mi Aytaç'ı kullanabilirsin. Kaan Ayhan transferi biterse Kaan Ayhan transferini yaptıktan sonra altı numarada oynatabilirsiniz Kaan'ı. Yeri geldi mi Alparslan'ı oynatabilirsiniz. Ama Berkan Kutlu tabii ki farklı bir oyuncu. Taylan gibi rotasyonda oynatabileceğin, yeri geldi mi Taylan'ı zorlayan bir isim. Tabii ki başka isimler de var. Yabancı olarak birazdan değineceğim. Hatta Galatasaray'ımızın resmi teklif yaptığı bir isim var. Onu konuşacağım. Ama öncesinde şunu söylemek istiyorum. Berkan Kutlu Alanyaspor'da özellikle bu sezon harika bir performans gösterdi. Alanyaspor'un geçen sezonki vazgeçmezlerinden bir tanesi oldu Berkan Kutlu. Galatasaray'ımız bu oyuncuyu istiyor. Oyun akışında topu birinci bölgeden ikinci bölgeye geçirmede, oyun kurma konusunda, oyunu geriden kurma, stoperlerin arasına girme konusunda çok etkili bir silah. Şut çekebilen, box to box oynayabilen bir isim.
Bence Galatasaray'ımızın bu ismi Galatasaray'ımızın menfaatleri doğrultusunda eğer transfer yaparsa benim de sevinebileceğim isimlerden bir tanesi. Çünkü yabancı sınırından dolayı bu tarz isimlere şu anda ihtiyacımız var. Yani altı numarayı yerli ağırlıklı yaparsak belki de yabancı isme gerek kalmayabilir. Ama Berkan'la ilgili Galatasaray'ın resmi teklif yaptığını da iletmek istiyorum. Fakat şu anda biten bir şey yok. Ama futbolcu bazında da Galatasaray'ımızın girişimleri var. Kulübüyle görüşmeler devam ediyor. Berkan Kutlu gelirse Galatasaray'ımız için vazgeçilmez bir isim olabilir rotasyonda tabii ki. Ama önümüzdeki yıllarda iyi fiyata satabiliriz. Saha içerisinde de etkili bir isim. Peki bir diğer isim kim? Galatasaray'ımızın ilgilendiği bu yabancı bir isim. Mısır Ligi'nde forma giyen Aliou Dieng. Biliyorsunuz beni takip edenler Ocak ayında ben bu ismi gündeme getirmiştim ki bir Mart itibariyle daha da ciddi olduğunu söylemiştim Galatasaray'ımızın ve son günlerde, son birkaç gündür Galatasaray'ımızın ciddi bir şekilde ilgilendiğini bizler de başka kanallarda dile getirmişti. Fakat biz sizlere şunu dün söylemiştik. Dün Galatasaray'ımızın Aliou Dieng'in kulübüne resmi teklif yaptığını, bu teklifin ise üç buçuk milyon euro olduğunu dile getirmiştik. Fakat kulübü futbolcu için yedi milyon dolar istiyor arkadaşlar. yedi milyon dolar. Galatasaray üç buçuk milyon euroluk teklifini dört milyon euroya yükseltmek istiyor. Yani bu noktada yedi milyon dolar ile dört milyon euro arasında çok fazla bir fark yok aslında. Euro açısından baktığımız zaman hemen hemen beş beş buçuk milyon euro bandında bitmesini bekliyoruz. Peki Aliou Dieng o kadar parayı hak eden bir isim mi? Gelecek vadeden henüz yirmi üç yaşında bir isim. Melo tarzı bir isim. Kuvvetli, fizikli bir isim. Ama box to box maalesef oynayabilen bir isim değil. Yani ofansif yönü yetersiz. Acaba Fatih Terim Aliou Dieng'i ofansif yönde de geliştirebilirim diye düşündü mü? Çünkü scout ekibimiz takip ediyor. Taylan'ı biliyorsunuz. altı numara değil sekiz ve on numara oynayan bir isimdi ama devşirip altı numara yarattı kendisinden. Ve Taylan çok iyi bir performans gösterdi. Yer yerde yetersiz de tabii ki. Ama Aliou Dieng için Fatih Terim bu futbolcunun transferinde ısrarcı. Yani Galatasaray Aliou Dieng transferini bitirirse şaşırmayın. Ve beş milyon euro bandında bitmesini bekliyorum. Ama Galatasaray'ımız o fiyata çıkacak mı? Şu anda dört milyon euroya kadar çıkmayı planlıyor Galatasaray. Ama Aliou Dieng konusunda şunu söyleyeyim. Çok büyük bir performans beklemeyin box to box olarak önümüzdeki sezon. Ama sonraki sezonlarda Fatih Terim ve ekibinin verdiği eğitimden sonra belki de çok farklı bir Aliou Dieng izleyebiliriz. Ama Galatasaray o bölgede yerli alternatif üzerinde duruyor. Aliou Dieng de yabancı olarak düşünülen isimlerden bir tanesi. Çünkü Aliou Dieng'i kulübede veya tribünde oturtursan çok büyük sıkıntı olmaz ki henüz yirmi üç yaşında bir isim. Ama tabii ki yapılan her transfer ilk on birde oynasın diye yapılıyor. Peki Aliou Dieng istatistiksel olarak Galatasaray'a ne katar? Savunma anlamında çok şey katar.
Fizik olarak hava toplarına hakim, bileklerine hakim, kesici özelliği çok iyi, fizik temas, fiziksel teması çok iyi, rakibi bunaltan bir isim, baskılı, coşkulu bir isim. Fakat ofansif yönde, yani üçüncü bölgede maalesef o istediğimiz verimi çok fazla gösteremiyor şu anki oynadığı takım itibariyle. Ama Galatasaray'ımızda daha da üstüne koyması lazım. Galatasaray gibi bir takımda oyun kurabilen, bileklerine hakim, bir Lemina, bir seri tarzı bir oyuncu olması lazım. Ama şu anda Aliou Dieng maalesef bir Taylan seviyesinde bile değil. Oyun kurma konusunda söylüyorum. Box to box konusunda söylüyorum. Yoksa Taylan'dan daha iyi özellikleri de var. Mesela hava topu hakimiyeti. Mesela fizik olarak daha iyi. Ama Galatasaray'da sadece fizik değil, oyun görüşün ve oyunu kurma yeteneğin çok önemli. Bunu Aliou Dieng'in geliştirmesi lazım. Başka alternatifler de var o bölgede, altı numara bölgesinde. Ama elimizdeki bu kadar alternatif varken Aytaç, Taylan Antalyalı, Berkan Kutlu olursa, Kaan Ayhan olursa o bölgeye takviye yapabilirsin. Alparslan Öztürk'ü yeri geldi mi o bölgeye takviye yapabilirsin. Yani Galatasaray çok fazla altı numarayı pahalı bir isimle kapatmak istemiyor. Ama Aliou Dieng dört dört buçuk milyon euro pahalı diyeceksiniz ama geleceği parlak bir isim. Belki de iki sene sonra o ofansif yönünü geliştirirse on on beş milyon euroya satabileceğimiz, Premier Lig'e yükselebilecek futbolcu olabilir Aliou Dieng. Hernani var. Hernani konusunda Galatasaray'ımızın teklifi ve çalışmaları devam ediyor şu noktada. Patrick Berg'le ilgili Galatasaray'ımızın scout ekibi takip ediyor ama şu anda maalesef Patrick Berg'le ilgili Galatasaray'ımız beklemeye geçti. Çünkü o futbolcuya da başka takımların talip olduğunu ve kulübünün de yüksek bir bedel istediğini de iletmek istiyorum. Yani Galatasaray'ımız önümüzdeki hafta olmazsa diğer hafta, yani P S V Eindhoven maçına kadar bir altı numara, yabancı olarak söylüyorum, bir altı numara transferi yapabilir. Yerli olarak da Berkan Kutlu'yu bekliyorum ama futbolcu henüz bitmedi Berkan Kutlu. O bölgede bence Galatasaray'ımız en iyi transferleri yapacaktır. Orta sahada tabii ki Gedson Fernandes konuşuluyor şu anda. Florentino Luis Benfica'da altı numara olarak Galatasaray'ımızın istediği bir isimdi ama kulübü şu anda göndermek istemiyor. Futbolcu da kulüpte kalmak istiyor. Benfica'da denemek istiyor kendini. Yani bu transfer olsa bile, yani Florentino Luis Benfica'dan ayrılsa bile, yani Galatasaray'a veya başka bir takıma gitse bile şu aşamada değil, belki Ağustos ayının ortalarında gidebilir. Benfica şu anda bu futbolcuyu hazırlık maçlarında denemek istiyor. Kamp kadrosunda görmek istiyor. Bu da bir süreç alır. Yani ne kadar bir süreç alır? Belki bir ay kadar bir süreç alır. Kaan Ayhan konusunda da biliyorsunuz kulübün yeni teknik direktörü Kaan'ı kamp kadrosunda görmek istediğini dile getirdi. Yeni bir hoca geldiği için, yeni bir yapılanma olduğu için futbolcuyu kamp kadrosunda görmek istediği için bu süreç birazcık maalesef uzadı. Peki sevgili arkadaşlar, yayınımızın da sonuna geldik. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Yayınımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. İyi ki Galatasaraylıyız. Hoşça kalın.